Merhaba çocuklar. Yine bir masal ile karşınızdayız. Masalımızın adı Aslan ile Sivrisinek. Günlerden bir gün sivrisinek vız vız uçuyormuş. Aslan da mağarasının önünde oturmuş, kendi kendine gururlanıp kasılıyormuş. Kolay mı bunca hayvanın kralı olmak? Gururlanır elbette. Sivrisinek vızıldayarak yanına gelmiş. Meydan okumuş aslana. Ey ormanlar kralı aslan, kendini güçlü mü zannediyorsun? Ben senden daha güçlüyüm. İstersen çık karşıma da dövüşelim, demiş. Aslan bir kendine bir de sivrisineğe bakmış ve gülerek, "Sivrisinek kardeş, yapma. Bir kendi cüssene bir de benim cüsseme bak. Hiç olacak şey mi bu?" demiş. Sivrisinek aslanın bu sözlerine çok sinirlenmiş. "Görürsün şimdi sen," demiş. Kanatlarını germiş, iğnesini sivriltmiş, vız vız diye başlamış aslana saldırmaya. Aslanın vücudunun her yeri tüy doluymuş. Sivrisinek bunu bildiği için aslanın tüysüz olan burnuna saldırmış direkt. Aslan neye uğradığını şaşırmış. Sivrisinekten kurtulmak için pençelerini savuşturmaya başlamış. Ama pençeleri kendi yüzünü parçalamış. Aslan sivrisinekle başa çıkamayacağını anlamış. Pes etmiş ve yenildiğini kabul etmek zorunda kalmış. Sivrisinek ise aslanı dize getirmenin mutluluğuyla vızıldayarak haykırmış. "Aslanı yendim, aslanı yendim" diye bir sevinmiş, bir sevinmiş ki sormayın. Havada daireler çizip zaferini kutluyormuş. Vızıldaya vızıldaya uçarken bir örümceğin ağına takılmış. Kurtulmak için çabalayıp durmuş ama ne çare. Bir türlü kurtulamamış küçük örümceğin ağından. Az önce mutluluktan gülen yüzü birden soluvermiş. Çaresizlik içinde "Şu işe bak be," demiş. "Biraz önce koskoca ormanlar kralı aslanı dize getirdim. Şimdi küçük bir örümceğin kurbanı oldum," demiş. Aslan ise sivrisineğin bu haline pek gülmüş. Az önce sevinçten havalarda daireler çizen sivrisinek şimdi acınası bir haldeymiş. Sivrisinek ile aslan bu durumdan bir ders çıkarmışlar. Kendini güçlü zannedenlerin de bir zayıf yanı vardır. Hiçbir zaman gücümüzü abartmamalıyız. Güçlü ve zayıf yönlerimizi iyi bilmeli, ona göre davranmalıyız, demişler. Evet çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.